Mersin Büyükşehir Belediyesi olarak gençlerimize destek olmaya devam ediyoruz. Bu yıl üniversiteyi kazanan öğrencilerimizin öğrenim yardımlarının ilk ödemesini yılbaşından önce gerçekleştirdik. Bu yıl bizlerden on bir bin dokuz yüz yetmiş beş öğrencimiz öğrenim yardımından faydalanacaklar. iki yıllık bölüm kazanan öğrencilerimize dört yüz T L, dört yıllık bölüm kazanan öğrencilerimize yedi yüz T L, beş yıllık bölüm kazanan öğrencilerimize sekiz yüz elli T L ve altı yıllık bölüm kazanan öğrencilerimizin hesaplarına dokuz yüz elli T L'yi yatırdık. Öğrenim yardımımızın geri kalan kısmını da öğrencilerimize en yakın zamanda taksitler halinde yatıracağız. Bu zorlu şartlarda gerçekten de biliyoruz ki hem ailelerimiz hem de öğrencilerimiz zorlanıyorlar. Bizler de bu öğrenim yardımıyla az da olsa öğrencilerimize ve ailelerimize destek olmak istiyoruz.
Ya öncelikle gerçekten benim Tarsus'a git gel yaptığım için giderlerim fazla oluyor ve bu yardımda bana büyük katkıda bulundu. Ee, gerçekten belediyemizin yaptığı şeylerden dolayı da mutluyum. Ben burada dershane sürecine hazırlanırken dershane fiyatları çok uçuktu ve benim e, kardeşlerim de var. O yüzden burada okumam benim için çok büyük bir avantajdı. Yani ben gerçekten sınava hazırlanırken, hazırlanacağımı düşünürken beklemiyordum ama içine girdiğim zaman her zaman yapılan yani yardımların burada olan eğitim öğretimin de çok iyi olduğunu anlamış oldum aslında. Korkuyordum hani belki dışarıdaki dershaneler gibi olmaz diye. Ona çok teşekkürlerimi iletmek isterim çünkü gerçekten tüm gençler olarak biz yaptığı tüm çalışmalardan çok memnunuz. Çok mutluyuz yani.
Ben önce özel dershanede olduğum için benim kuzenim ve arkadaşlarım bu dershanedeydi. Onlar tavsiye etti. Ben özelden geldim ilk başta. Baktım on, buraya geldiğimde fark ettim ki hiçbir farkı yok. Hocaların ilgi alakası çok yüksek o konuda. Verdikleri kitaplar kalite, te- çalıştığımız ders, ders, e, ders işleyişleri de çok iyi o konuda. Ben hiçbir sıkıntı yaşamadım. Aksine daha verimli oldu benim için burası. İşte daha çekmedim. İki gün sonra üniversiteye gideceğim. Malum e, otobüs fiyatları da pahalı olduğu için büyük ihtimalle yola gidecek benimki. En azından çünkü benim iki kardeşim daha var okuyan. E, en azından annem hem ben rahatlamış oluyorum hem annem. Bir de sonuçta başka şehirde okuyorum. Orada aile evi olmadığı için benim için bu destek çok iyi oluyor konuda. Rahatlatıyor en azından beni. İlk önce çok teşekkür ederim. E, ondan önce de e, sonuçta ben burada dershane hazırlanırken de çok fazla yardım oldu. Dershane olsun, üniversiteye kazandık, üniversiteye kazan çalışma süremiz, kazandığımız süre. Şu an kazandığım halde hala desteğini görüyoruz sonuçta şu an başkanın. O konuda çok teşekkür ederim.